Önemli bir rahatsızlığı görünmüyor. Ama yine de kapsamlı bir kontrolden geçmesinde fayda var.
Önemli bir rahatsızlığı yoksa niye bayıldı?
Bir şok falan yaşadı mı son günlerde?
Evet, stresliydi biraz.
Kendine geldi.
Ay.
Nefise,
Ah.
iyi misin?
Ne oldu bana? Bayıldım.
Bir ağrınız, sızınız var mı ya da baş dönmesi?
İ- yok. Yok yok iyiyim ben.
Dediğim gibi kapsamlı bir muayene olmasında fayda var. Stresli durumlardan uzak durun.
Peki, teşekkür ederiz.
Rica ederim.
Emel, çıkabilirsin. Hı? Doğrulacak mısın? Gel.
İyiyim, iyiyim sağ ol.
Nefise, neyin var? Neden bu kadar gerginsin? Yoksa çocuklar için mi endişeleniyorsun hala?
Evet. Muzaffer, ben biraz endişeliyim.
Son günlerde yaşadıkların seni epey sarstı, farkındayım. Ama sana iyi haberlerim var. Duyunca kendini çok daha iyi hissedeceksin. Emre ile ilgili şikayetimi geri aldım.
Ne? Geri mi aldın? Gerçekten mi?
Evet. Avukatım buradaydı. Dilekçemi verdim. Çoktan savcılığa sunmuştur. Eğer işlemler yetişirse Emre bugün serbest bırakılır. Sonra da tutuksuz yargılanır muhtemelen.
Çok sevindim. İyi ama sen böyle birdenbire fikrini niye değiştirdin? Çok kararlıydın yani, ne oldu?
Mert anlattı biraz. Çok kızgındım, o yüzden seni ve Onur'u hiç dinlemedim. Ama Mert de anlatınca işte. Zaten Emre de dersini almıştır artık.
Biliyordum. Senin çok iyi bir insan olduğunu biliyordum. Yani masum bir insanı boşu boşuna hapiste bırakmayacağını çok iyi biliyordum ben.
Yalnız çıkmadan Emre ile konuşmak istiyorum. Sen de durumunu merak ediyorsundur. İstersen beraber gidebiliriz.
Tabii tabii isterim. İsterim, ben de merak ediyorum.
Eğer iyiysen hemen gidebiliriz.
Ha iyiyim ben. İyiyim.
Hadi gel.
Hadi gidelim.
Ya bu kadın her şeyi anlatmaya gelmedi mi Muzaffer Bey'e? Hayır, anlattı da Muzaffer Bey şoktan acaba hepsini kendi çocuğu falan mı zannetti? Aman ya. Neyse bir sıkıntı yok ya şimdilik.
A T V kanalına abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.